Bin kere düşün, bir kere karar ver. Hayatta bazı kararlar vardır ki bir ömür boyu etkisini taşır. Evlilik de işte bu kararlardan biridir. Çünkü evlilik sadece bir imza değil, bir hayat ortaklığı, bir yol arkadaşlığıdır. Bu yüzden evlenmeden önce bin kere düşünmek gerekir. İnsan kendini tanımalı, karşısındakini tanımalı, beklentilerini, sorumluluklarını, yarınlarını iyi hesaplamalı. Aceleyle, duyguların sıcaklığıyla, şehvetle verilen bir karar yıllarca taşınacak bir pişmanlık olabilir. O yüzden evlilikte ölçü bin kere düşünüp bir kere karar vermektir. Çünkü doğru eş insanı cennete götüren bir sebep olurken yanlış eş ise insanı yıpratan bir imtihana dönüşebilir. Hayat bir defa yaşanır. Bu yüzden düşün, sorgula, dua et ve sabırla bekle. Unutma, doğru karar sabırla güzelleşir.